Hayder Aşevi Ramazan-ı Şerif'te ne gibi faaliyetler yapacak? Bu noktada planlamanız nedir?
Milletimizin Ramazan'ı yaşayacağı zor zamanlar olacak bu sene. Allah'ın Celle Celaluhu hayırla güzel bir Ramazan geçirmeyi nasip eder.
Amin.
Acılarımızı unuttuğumuz bir Ramazan geç, geçirmeyi diliyorum inşallah. Biz Ramazan'da her zaman sahura kalkarız. Sahur hazırlayacağız. Sahuru geniş tutmayı planlıyoruz. Yani on ikiden imsak vaktine kadar.
Süre olarak evet, geniş bir aralıkta.
Tabii süre olarak geniş tutmayı planlıyoruz. Çünkü her insanın kaçta kalkma alışkanlıkları var bilemezsiniz. Farklı farklıdır bunlar. Biz de onu gözeterek o süreyi geniş tutarak öyle bir plan yaptık. İftarımızı da orada inşallah masalarımız var. Aşevi, mobil aşevimizin önünde kurduğumuz masalarımız var. Masalarımıza e, ilaveler yaparak, masalarımızı e, çoğaltarak tam aşevimizin, mobil aşevimizin önünde iftar planlıyoruz. Yine üç çeşit yemek olarak planlıyoruz. Bunun haricinde teravih namazı kılmayı düşünüyoruz. Orada hasırlarımızı inşallah hazırladık. Oraya sereceğiz. Aşevi, mobil aşevimizin yakınına bir yere. Orada teravih namazlarımızı da inşallah eda edeceğiz. Kardeşlerimiz de orada bir hoca efendi görevlendirecek derneğimiz. İnşallah böyle bir plan yapıyoruz Ramazan için.
İnşallah.
Evet.
Aşevimize bu hizmetlerinin devamı için bağışçılarımız destek olmak isterlerse nasıl ulaşacaklar, nasıl ulaştırabilirler bağışlarını?
Tabii. Şimdi bizim e, aşevimize Allah razı olsun e, kurulduğu günden beri yardımlarını esirgemiyor bağışçılarımız. Tekrardan bunun için teşekkür ediyoruz. Deprem bölgesinde konumlandırılmış olduğumuz mobil aşevimize de bağış yapabilirler. Yani gıda olarak da yapabilirler. Zaten aynı bağış geçiyor bu. E, nakdi bağışlarını zaten yapıyorlar. Dilerlerse derneğimizi arayıp mobil aşevimize yardım etmek istediklerini söylerlerse işte pirinç olur, makarna olur, fasulye olur, salça olur, yağ olur. Bilumum gıda malzemelerinden herhangi bir şey olabilir. Ya da ne bileyim işte deprem bölgesindeki kardeşlerimize ben şunu hazırladım, ne diyeyim, ne di- mesela diyelim ki börek hazırladım ya da diyelim ki işte tatlı hazırladım.
Hmm. Yani el yapımı gıda ürünleri de olsa bunları da gönderebilirler diyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii biz kendileriyle irtibata geçer. Bunu da depremzede kardeşlerimize ikram etmek üzere hazırlığını yaparız. Bize bu şekilde de yardım edebilirler diyelim.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Allah kolaylıklar versin, güç kuvvet versin.
Sizlere de. Amin. Cümlemize inşallah.
Ee, Allah beterinden saklasın.
Amin.
Ee, diyelim. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.